Hanimiş benim aslanım. Hanimiş benim aslanım. Of mis ya mis. Kurban olurum seni veren Allah. Kurban olurum. Ay aslanım benim.
Hah. Geldiğin iyi oldu Orhan. Birkaç bulaşık kaldıydı, ben de onları hallederim.
Sen bak işine ya. Benim keyfim yerinde.
Belli belli yüzünde güller açıyor.
Oy yerinde. Oo. Öğlen olmuş ya. Alo Gönül.
Orhan neredesin? Yoksun kaç saattir?
Ya Şengül'e geldim de oğlanı seveyim derken vaktin nasıl geçtiğini anlamamışım vallahi ya.
Ay tabii yanında bonus olarak da Şengül olduğu için. Tabii ki anlamazsın zamanın nasıl geçtiğini tatlım.
Ne diyorsun Gönül sen ya? Oğlumu görmeye geldim diyorum.
Ay bırak Allah aşkına Orhan ya. Aylardır sen o evden dışarı çıkmıyorsun ki. Yok hamileydi, yok çocuk doğdu, yok efendim işte okula başlayacak, yok askerlik falan derken zaten her güne bir bahane bulursun sen tatlım.
Ya ne saçmalıyorsun Gönül, ne saçmalıyorsun sen ya?
Hiç de saçmalamıyorum. Gördüm Orhan, sizi gördüm. O okul gezisinde el ele, kol kola, kıkır kıkır eğleniyordunuz. Bir şey söyleyeceğim. Acaba sen Şengül'ü ben unutamadım desen de biz kurtulsak mı bu ızdıraptan?
Ne ızdırabı ya? Ne ızdırabından bahsediyorsun Gönül sen? Beni hiç tanıyamamışsın ha. Ben senin bahsettiğin gibi bir insan değilim. Hiçbir zamanda öyle bir adam olmadım ben.
Ya canım ben seni gayet iyi tanıdım. Ne bir eksik ne de bir fazla.
Ya Gönül, ya oğlumu görmeye geldim.
Orhan lütfen Allah aşkına. Şengül'e de sana da mutluluklar diliyorum. Anladın mı? Selametle.
Ya Gönül sen niye... Allah Allah, Allah Allah. Ya oğlumu gördüm. Ne var bunda ya?
Hah. Tencereleri bitirdim. Bir yorgunluk kahvesi yaparım bol köpüklü seninle bağ, ha?
Yok yok içmeyeceğim ben. Ya geç kaldım, ben gidiyorum.
Hayırdır bir şey canım sıkıldı senin.
Yok ya bir şey yok, bir şey yok. Sen oğlana da kendine de dikkat et, tamam hadi.
Allah Allah. Yüzünde güller açıyor dedik, adama nazar değdirdik ya. Vallahi iyi dediğimiz 3 gün yaşıyor.
Çok kötü kokuyor.
Vallahi 2 damla sütle nasıl bu kadar şey çıkarıyor bu çocuk, ben anlamış değilim.
İşte ben de onu anlamıyorum. Beynime giden bütün damar yolları tıkandı.
Abartma Olcan, al şunu.
Oldu.
Hı.
Oh mis kokuyor mis, sen de amma abarttın ha. Alt tarafı bebek.
Kızım işte o alt tarafı benim hiç hoşuma gitmedi. Çok kötü.
Olcan hadi çok konuşma oğlum. Hadi git. Benim odada, dolapta, rafta yeni bezler var. Al kap onlardan gel. Hadi. Hadi oğlum hadi bir işe yara.
Ne oldu buna ya?
Ne yapıyorsun sen? Sen altını mı değiştirdin? Sen altını mı değiştirdin? Oy. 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 Çok tatlı.
Oh, mis gibi temiz hava sahası. O nasıl bir koku ama yani. Junior'ım ben orada nasıl yatacağım ama ya? Öyle koku olmaz. Normal değil bu. Tamam Junior'ımsın, kardeşimsin, brother'ımsın. Ben başımın üstüne yerim var ama o normal bir koku değil. Kusura bakma. Acaba ben bunu fındık burnuna mı versem? Telefon da kırıldı, kıyamam. Tolgalara giderken de bırakırım. Mis gibi telefon işte. Madırım! Şu kullanmadığın telefonunu ben bir arkadaşıma versem olur mu?
Oğulcan oğlum ne diyorsun anlamıyorum. Yeni de mi üretiyorsun beze hadi.
Dur dur Oğulcan, ne yapıyorsun ya? Sen şimdi bu telefonu Afra'ya veriyorum desen gönülden girecek, Orhan'dan çıkacak. Sonuçta Oğulcan'cığım biz söyledik mi? Söyledik. İçimiz rahat mı kardeşim? Benim rahat. Benim de rahat. Tamam o zaman ya.
Oğlum hadi.
Geldim. Lan ne ya? Bütün bezler hep böyle kokmalı. O ne öyle?
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.